Sevilmeyen arkadaş part iki. Ay Arda nasılsın? Seni hiç alakadar etmez. Ay yeter ama ya. Abi erkekler ne kadar gıcık ya. Sen de gıcıksın. Hmm, aynen öyledir kesin. Yanında hiçbir velet oturmayacak mı ya? Ya velet değil de yani biri. Kız yani. İstersen ben oturabilirim. Ay, yok almayayım canım. Ben de kim oturmak istiyor ki? Yeter, bıktım artık ya. Hmm. Aa, merhaba. Merhaba. Adın ne? Hazal sen. Benim de İnci. Ben oldum. Ben de. Ay kaç saattir şu gereksiz öğrencileri şey yapıyorum yani. Neyse artık derse gireyim ya. Çıkar ayağa kalkın. Günaydın. Herkes günaydın. Hiçbir şekilde hiçbir tereddüt etmeden direkt derse geçiyoruz. Ama hocam yeni biri geldi. Umurumda değil. Ya hocam ama ya lütfen zaten boş yapıyorsunuz. Ne? Ne? Hocam lütfen ya. Çalışma yapıyoruz. Ne yaparız ne güzel. Sonra derse başlarız. Hayır istemiyorum kesin. Ay, bu zaten ne çizdiniz böyle ya? Allah'ım yarabbim salak mısınız? Bu tahta çizilmeyecek. Bugün sizlerle böyle fizik bir dersi yapmak istedim. Bu arada söylüyorum ki bu bir beyin arkadaşlar. Bu herkes olamaz çünkü bazılarının beyni yok. <laughs> İşte böyle oynamayı sormak dürüst olmayan ben de bilmiyorum yani. Ben değilim abi. Ben yarattım sizi. Bunu öğretmeyin, öğretmeyin. Falan filan bla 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 bla. Zil çalar. Tırr, tırr. Zil çalıyor. Ya kanka ne oldu? Hadi lütfen beraber oturalım. Ay bilmiyorum kanka. Ya yeter ya yeter yeter yeter. Neyse ya. Üf, acaba sonraki ders ne ya? Matematik. Ya sana soran olmadı. Kendi kendine otistik gibi konuşuyorsun yani. Yani seninle konuşmak yerine kendi kendime otistik gibi konuşuyorum daha iyi. Dilde pabuç gibi. Beyin de yok gibi. Yapacağın espriye sokayım ya. Bir yaptım da neyse. Üf, neyse ben ne yapayım yani. Be yağmur yağıyor ne güzel. Ay telefonum ıslanıyor ya. Başlasak mı? Kanka daha yeni başladık. Çok sıkılıyorum ya. Ne güzel yeni bir ence, eğlence gelmiş yani. Tamam kanka. Ee, hadi gidelim. Baş belada. E, kimin? Ver. Beni niye beklemiyorsun ya? Ne defterde vuruyorsun? Git dışarı git. Hocam ya yeter ama ya. Yok kanka ben çıkmayacağım. Kanka çıkıyorsun. Aa, ne oldu? Phoenix'e ben çok gıcık oldum. Uyuşuyor ya.